Selavat. Kardeşim, çalıştığım mevzu, imani mevzu olduğu zaman şey yaparım. Fakat çalışıyorum üzerine. Çalıştığım enfusi şeyler var. Siz buna müsait değilsiniz. Mesela cismaniyet, e, sima.
Tamam, ben yapabilir miyiz abi?
Bu dersi dinleyenler, mesela şöyle düşün. Yukarıda verici istasyon var. İki kat aşağıda, bir kat aşağıda radyo açmasa duyar mı sesimi? He? Duyar, duyar. Avustralya'da radyoyu açsa duyar mı? Bak sen iki kat aşağıdasın, duymuyorsun, o duyuyor. Demek ki uzaklık yakınlık değil, merak olacak, merak. Tehlikenin farkında değilsiniz. Kafayı sokmuşsunuz. Bak adam nasıl yanaşıyor. Bir tehlikeyi söyleyeyim. Vitrine koyduğuna bak, arkasındaki zihniyete bak. İki tane tehlikeyi göstereyim size. Yaşınız müsait değil. Böyle diyeceğim ki. Bir, soru sorarak meşguliyetinizden alıkoyuyorlar. İnternetlerde, şurada burada. Sizinle alakası yok da Müslüman için. Bu tarafı. Nedir o? Bu nasıldır, şu nasıldır falan internet. Sabaha televizyon, şey, internetin karşısında, sokakta da adam kendine yatırım yapamıyor. Bir. Kendine yatırım yapamayan ampulü, elektriği yoksa nurlandıramaz. Nurlanan nurlandırır. Kendine yatırım yapamadı, onun soru. Tam cevap veriyor, bir soru daha. Tam bir cevap. Böylelikle kendine yatırım yapamıyorsun. Bir, kendine yatırım yapamadığın için ma- masum ve muhtaç olanlara el uzatamıyorsun. Zamanın yok. Zındıklar böylelikle tuzağa düşürüyor. Bu aktif olan, aksi olana olan nur talebelerine kurulan tuzak. Dershanecilere has daireye, nurun hizmetini yüklenenlere kurulan ik, ikinci bir tuzak söylüyorum size kurulmuş. Röportaj yaparlar. Propaganda yaparlar. Bak görmüyor musunuz? Ne biçim adamlarsınız lan, birbirinize uğraşıyorsunuz. Risale-i Nur sadeleşir sadeleştirmez. Nelerle meşgul oluyorsunuz? Adam kelime şehadet getiremiyor ya. Lan kelime sen kendinizle boğuşurken he, kelime-i şehadet getiremeyenler ölüp gidiyor. Bir de röportaj yaparlar, klip yaparlar. Tamam mı? Tehlikeye bak şimdi. Hakikaten la kelime şehadet getir derler. Kelime şehadet getiremez. Toplarlar on on beş kişi. Bunu da genellerler. Topluma genellerler yani. Bak millet böyle. E biz hala Risale-i Nur tercüme edilir mi, edilmez mi? Bunlarla meşgul oluyorsunuz.
Şimdi Kur'an'da cari olan kanun Risale'de de cari ya. Bak. Diyor ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam on dokuzuncu mektupta aynı cari. İlk önce şu cümleyi söyleyeyim. iki yüz seksen altı galiba şualarda. Her bir ayet küllidir. Yok. Her bir ayetin mutadit manası vardır. Her bir mana küllidir. Her asılda efradı bulunur. Her bir ayetin mutadit manası vardır. Her bir mana küllidir. Her asılda efradı bulunur. Tamam. Hadis-i şerifler de böyledir. Böyle olduğu için ayeti inkar etmek neyse hadisi inkar etmek aynıdır. Her bir hadiste mutadit mana vardır. Her bir mana küllidir, her asılda efradı bulunur. Tamam mı usul? Tamam. Şimdi söyleyeceğimi söylüyorum. Ya Ali, ben Kur'an'ın tenzili için harp ettim. Sen tevili için harp edeceksin. Şimdi vitrine kelime-i şehadet getiremeyenleri, sokaktaki insanları göstererek ya nelerle meşgulüm, asıl ve esasatı koruman vazifen olan şeyi yok ediyorlar. Risale-i Nur, mazi geçmişi geleceğe taşıyan bir köprüdür. Köprüyü yıkıyorlar. Sen on tanesine kelime-i şehadet öğretsen bir tarafa koy, Risale-i Nur'u koruma vazife, aslı vazifeni ihmal edersen bu hiçbir işe yaramaz. Çünkü o bir şekilde kelime-i şehadeti öğrenecek. Şunlar buradan öğrenecek yani. Adam bilmiyorsa merak etmemişti ondan. Bak köprü altındakilere namaza başlattık. Tamam, bir şey demedik. Febiya. E, Risale-i Sade'yi tahrif etmeye niçin yelteniyorsun? Vitrine bunu koyuyor. Bak masumiyeti görüyor musunuz? Sokaktaki göstererek siz birbirlerine Müslüman Müslümanla uğraşmıyor. Müslüman güçleniyor, gücünü kaybetmiyor. Münafığı atıyor. Münafık ne zaman güçlü olmuş? Ne zaman arınmışsa, öz aslına dönmüşse. Ne kadar az dahi olsalar manen bir ordu kadar kuvvetli ve kıymetli sayılırlar. Tuzak ne? Vitrine koyduklarına bakın. Onları göstererek. Yani aynı senaryo. Şimdi senaryo Fethullah şöyle başlamış. Erzurum'da köprü altındaki insanlara namaza başladık. Masumiyet kılıfına girerek dinin içine girdi, kabulü ümmet oldu, içeriden dejenere etti. Şimdi onların devamcıları B e, şeyleri, e, ne diyorlar? Planları.
Şimdi Fethullah deşifre olunca Sözler Köşkü, e, Hayan Alem gibi bunlar B projeleri. Onlar da sokakta proje şeyler yaparlar, röportaj yaparlar. La ilahe illallah diyebilen var mı? Şey var mı? Kaç tane komünist? Masumiyet kılıfına giriyorlar. Aynı proje, aynı. Aktörler farklı. B projesi. Ve saftirikte ne diyor biliyor musun? Bunu konuşarak bak bak adam diyor Müslüman Müslümana ulaşıyor. Müslüman içerisindeki parazitleri temizleyerek güçlü olur. Mesela çok yayılıp gücünü kaybedersin. Aslına sımsıkı bağlı olduğun zaman güçlüsün. Ne zaman İslamiyet'ten uzaklaştın o kadar şey berbat oldu. Yani vitrine koydukları masumiyet edalarına aldanmayın. Bunlar proje. Tamam. Nasıl anlıyorsun projeyi? Laykalara vuracaksın, bitti. Yani eğer konu İslamiyetse, konu İslamiyetse, ben bunu derse daha başlamadım ama konu İslamiyetse çok önemsiyorum ben bunu. Formül edile-i şeriyedir. Kitap, sünnet, icma, kıyas. Abdestin oldu mu olmadı mı? La ilahe illallah nasıl diyeceğiz? Abdestin farzı. Bunun edile-i şeriyedir. Değil mi? Ölçü kaynağı. Nasıl hareket edeceğiz? Neyin doğru, neyin yanlış, e, neyin masum, neyin masum olmadığını laykalarla. Onun için diyorum ki laykalar okunmadığı yerden hemen uzaklaşın. Bak masumiyete bakın. Diyor ki röportaj. E, la ilahe illallah demiyor. Bakın diyor. Bak nelerle uğraşıyoruz diyor. Tamam da bunu yaparken niye aslını tahrif ediyorsun? Biz köpek miyiz ki avı gösteriyorsun da arkadakini yıkıyorsun? Ha yavrum, ha yavrum. Burada yık. Oraya bir kemik atıyor. Sen burayı kaçırıyorsun. Bizim vazifemiz tenzili değil, tevilidir. Hazreti Ali dedi. Ya Ali, ben tenzili için, Kur'an'ın nuzulü için savaştım. İnsin. Sen ise onu yanlış yorumlayanlara, tahrif edenlere karşı savaşacaksın. Aynı kanun cereyan ediyor. Masumiyet edasına kılıfa giren e, kurtlar var. Koyun postuna giren, tamam mı? Nedir o? Nereye bakarsan bak. Adama kelime şehadet öğreteceğim diye kadın erkek karma yapılıyor. Bu ne dejenerasyon? E, hak ve batılı karma yapıp masumiyet kılıfı giydirmek. Dini hizmet yaparak Allah'ın Allah'ın isteğinin dışında hizmet olur mu? Allah'ın reddettiği yöntemle Allah'ın istediği olur mu?
Allah'ın reddettiği yöntemle Allah'ın istediği olur mu? E zahirde muvaffakiyet şeytanlıktır. Şeytan, şeytan da muvaffak oldu. Biz muvaffak olduk. Şeytan senden daha fazla muvaffak oldu. Seni bile aldı. Şeytanın mı şarkitleri çok? Hazreti Muhammed'in mi aleyhissalatü vesselam? Söyleyin. Beşte dördü şeytanın tayfesi. Beşte biri iman etti. Haklı mı peki adam? Ta- tarif kolaydır. Demek ki vitrine aldanmayacağız. Ama buna da dikkat edeceğiz. Tenkit ederek hizmet elemanının şevkini kırmanın bedeli hizmetin dışında kalmaktır. Şu, hizmet eden bir elemanı yersiz, usulsüz, yani nereye göre, ölçü neydi? Yanlışsa yanlışını göstereceksin. Mesela diyelim ki Hasan yanlış yapıyor. Nerede yanlış yapıyor? Kardeşim biz kuluz, kul. Bunu kaçırma. Kuluz, emr olunduğun gibi yaparız. Emr ne olunduksa onu yaparız. Allah'ın rızası Allah'ın istediği yöntem içindedir. Allah'ın rızası Allah'ın istediği kurallar manzumesindedir. Allah'ın istediği edile-i şeriyedir. Onun içerisindeki daha edile-i şeriyeyi avam olduğumuz için her neyin doğru neyin yanlışı bilmiyoruz. Asrın imamlarını gönderiyor. Asrın imamlarının kitapları İmam-ı Rabbani'nin, İmam-ı Gazali'nin, Bediüzzaman Hazretleri'nin, Mevlana Halid-i Bağdadi'nin bunlar ölçüdür. Her asırda farklıdır. İşte adamlar buraya hücum ediyor ki zaten edille-i şeriye avam ulaşamaz. Elindeki hemen yanındakini ben tahrif edersem tamam. Ama bunu da nasıl yapacak? Masumiyet bir kılıfı. Görmüyor musunuz? Sokakta la ilahe illallah yüz kişiye on kişiye tutmuş mikrofonu. La ilahe illallah, la ilahe illallah. Yani adam diyememiş. Bunları toplamış. Bak bununla uğraşıyoruz. Ne yapalım bununla uğraşıyorsan? Çok mu iyi? Yani çekirdeğe iğne niye batırıyorsun iğne? Çekirdeğe niye iğne batırıyorsun? Bunu bize yem atıyorlar. Kemik atıp bizi buradan uzaklaştırıyorlar. Senin vazifen burayı bekçilik yapmaktır. Sen ne istersen beş bin kişiye onu öğret. Aslı tahrif ettikten sonra, edile-i şeri'yi ortadan kaldırdıktan sonra, hala, harama helal duygusunu bana aşıladıktan sonra bana ne kelime-i şehadeti öğretiyorsun ki? Hak ve batıl ayrılması lazım. Defi mefası celbi nefa. Ruçanet kesmetmiş bazıda. Kadın erkek böyle karma yapacak. Onun içerisine de din koyacak. Bu evet din diyeceksin buna. Bak bu kadar kişi topladık. Şeytan daha fazla toplamış. Bak iki tane tuzaktan bahsediyor.